Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün e, pastane usulü tuzlu kurabiye yapacağız sizinle. Bunun için önce kabımıza iki yüz elli gram margarin veya tereyağı, bir tane yumurta, yumurtanın beyazını kullanacağız. Sarısını üzeri için ayıracağız arkadaşlar. Ben ayırdım şöyle gördüğünüz gibi. iki yemek kaşığı yoğurdumuz var. bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sirkemiz, üzüm sirkemiz. Şöyle yarım çay bardağından çok az fazla da küçük çay bardağıyla sıvı yağımız var. Evet. Yarım pakette kabartma tozu koyacağız. Hepsini koymayacağız arkadaşlar. Yarısını koyacağız. Bunu nasıl ayarlayacaksınız? Böyle kabımıza dökebiliriz. Bir çay bar-, çay kaşığı yardımıyla böyle yarısını ortadan gördüğünüz gibi. Evet, yarısını aldık, yarısını ayırıyoruz. Şimdi bütün malzemelerimizi, malzemelerimizi koyduk. Şimdi aldığı kadar da evet, unumuzu azar azar ekliyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Unumuzu birdenbire hepsini boca etmiyoruz. Elimizle iyice unumuzu yedirene kadar yumuşak bir kıvamda olacak. Evet, şu an gördüğünüz gibi daha benim iç harcım un istiyor. Biraz daha. Margarin olduğu için arkadaşlar, o yüzden unun ne kadar yiyeceğini bilemezsiniz. Hala gördüğünüz gibi eli yapışıyor. Evet arkadaşlar, ceviz büyüklüğünde bez alıyoruz. Hamurumuz kıvamı oldu. Bunu böyle uzunca yuvarlıyoruz. İki şeklinde.
Evet, böyle küçük küçük parçalar halinde kesiyoruz. Şimdi bunlara şekil vereceğiz. İstediğiniz şekli yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıvırıyoruz. Böyle. Bu şekilde yapabilirsiniz. Siz arzu ettiğiniz başka şekillerde yapabilirsiniz. Arzu ettiğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Evet, kurabiyelerimizi bir tepsimize yağlı kağıt serdik ve şekillerimizi verdik gördüğünüz gibi. Şimdi ayırdığımız yumurta sarısını kurabiyelerimizin üzerine böyle sürüyoruz. Hepsini böyle eşit miktarda. Çörek otuyla süsleme yapıyoruz. Evet, biraz ben birazını çörek otu, birazını susamla süsleyeceğim. Şunlara da susam atayım. Siz de istediğiniz çörek otu, susam, arzu ettiğiniz baharatı süsleyebilirsiniz. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecede fırınımızda böyle kızarana kadar dikkat ederek pişiriyoruz. Çünkü çok çabuk pişecek kurabiyelerimiz. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel. Kıyır kıyır. Şekilleri de çok güzel. Tam pastane kurabiyesi. Afiyet olsun şimdiden size. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.